Köpeğinize meme tümörü teşhisi konduysa, enflamasyon kelimesini muhtemelen sıkça duymuşsunuzdur. Bu konuyu kontrol altında tutmak tedavinin başarısı için gerçekten hayati ama bir o kadar da karmaşık bir mesele. Gelin bu konunun derinliklerine birlikte inelim.
İşte bu ilgili her hayvan sahibinin aklını kurcalayan en önemli soru, değil mi? Çünkü bazen iyi niyetle uyguladığımız tedaviler farkında bile olmadan daha büyük sorunlara kapı aralayabiliyor. Bu bölümde tam da bu kritik sorunun cevabını arayacağız.
Peki, bugünkü yol haritamızda neler var? Önce bu enflasyon ikilemi dediğimiz şeyin ne olduğunu anlayacağız. Sonra steroidler ve NSAID'ler gibi çok yaygın kullanılan tedavilerin riskli taraflarını inceleyeceğiz. Kök nedeni keşfettikten sonra da daha akıllı ve nazik bir strateji ne olabilir ona bakacağız. Ve tabii ki en sonunda veterinerin son sözüyle konuyu toparlayacağız.
O zaman hadi başlayalım. İlk durağımız enflamasyon ikilemi. Yani yaygın tedavilerin neden bazen iki ucu keskin bir kılıç gibi olabildiğini anlamaya çalışacağız. Semptomları yani belirtileri baskılamak neden her zaman en iyi çözüm olmayabilir?
Şimdi en yaygın tedavilerden birine, steroidlere daha yakından bakalım. Evet, çok güçlü iltihap önleyiciler, bunu biliyoruz. Ama aynı zamanda daha derin bir sorunu gizleyen riskli bir kalkan görevi de görebilirler.
Bakın, bu ifade gerçekten çok çarpıcı. Steroidler, kanser hücreleri için bir kalkan görevi görebilir. Düşünsenize, iyileşmesine yardımcı olmak için verdiğiniz bir şey aslında düşmanı koruyor olabilir. Peki bu nasıl oluyor? Aslında vücudun kendi doğal savunma mekanizmasını adeta uykuya yatırarak kanser hücrelerine saklanmaları için mükemmel bir ortam yaratıyorlar.
İşte meselenin özü tam olarak burası. Bir yanda hemen gözle gördüğümüz etki var. Şişlik iniyor, ağrı azalıyor, köpeğimizin rahatladığını görüyoruz ve seviniyoruz. Ama madalyonun öbür yüzünde, yani gizli tarafta çok daha tehlikeli bir şey oluyor. Bağışıklık sistemi, yani vücudun kendi ordusu, kansere saldırma yeteneğini kaybediyor.
Yani bu tehlikeleri üç başlıkta özetleyebiliriz. Birincisi, bağışıklık felci. Vücudun kanserle savaşan o özel kuvvetleri, yani T1 hücreleri etkisiz hale geliyor. İkincisi, metabolik bozulma. Steroidler kan şekerini yükseltiyor ki bu da kanser hücrelerine en sevdikleri yakıtı altın tepside sunmak demek. Ve üçüncüsü, belki de en sinsi olanı, semptomları maskelemesi. Siz köpeğinizin durumu iyiye gidiyor sanırken perde arkasında kanser daha da güçleniyor olabilir.
Peki, steroidler böyle. Sırada ne var? Diğer bir yaygın tedavi grubu NSAID'lar, yani non-steroid antiinflamatuar ilaçlar. Bunların da iki farklı yüzü var. Faydalarıyla uzun vadeli riskleri arasında çok hassas bir denge kurmak gerekiyor.
Bu tablo durumu çok güzel özetliyor aslında. Evet, olumlu tarafına baktığımızda NSAID'ler tümör büyümesini yavaşlatabiliyor ve ağrıyı kontrol altına alarak köpeğinizin hayat kalitesini arttırabiliyor. Harika. Ama madalyonun diğer yüzünde uzun süreli kullanımda sızdıran bağırsak sendromu gibi ciddi sorunlara yol açabiliyor ve karaciğerle böbrekler gibi hayati organlara ciddi bir toksik yük bindiriyor.
İşte tam bu noktada artık bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor. Sadece semptomları tedavi etmekten çıkıp sorunun asıl kaynağını, kök nedenini anlamaya geçmeliyiz. Çünkü sorun sadece o tümör değil, sorun tüm sistemin kendisinde ve çoğu zaman her şey bağırsakta başlıyor. Peki nedir bu sızdıran bağırsak sendromu? Aslında adı tam olarak yaptığı şeyi anlatıyor. Normalde çok sıkı bir bariyer olması gereken bağırsak duvarı hasar görüyor ve adeta bir kevgire dönüyor. Bu deliklerden de kana asla karışmaması gereken zararlı toksinler yani LPS'ler sızmaya başlıyor. Sonuç mu? Tüm vücuda yayılan ve bir türlü sönmeyen bir yangın, yani sistemik enflamasyon.
Süreç basit bir zincirleme reaksiyon gibi işliyor. İlk adım hasar. Uzun süreli ilaç kullanımı o koruyucu bağırsak astarını zayıflatıyor. İkinci adım sızıntı. Zayıflayan duvarda boşluklar açılıyor ve toksinler kana karışıyor. Ve son adım sistemik enflamasyon. Vücudun bağışıklık sistemi bu sızıntıya karşı sürekli alarma geçiyor ve bu da zaten kanserle savaşan vücuttaki yangını iyice körüklüyor. Tam bir kısır döngü.
Peki, tamam, sorunu anladık ama bu kısır döngüden bir çıkış yolu yok mu? Elbette var. İşte şimdi semptomları sadece bastırmak yerine daha akıllı, daha nazik bir stratejiden, fonksiyonel tıp yaklaşımından bahsedeceğiz. Bu akıllı stratejinin üç temel direği var. Birincisi bağırsak onarımı. Yani o sızıntıyı durdurmak için kalenin surlarını yeniden inşa ediyoruz. Toksinlerin girişini kapatıyoruz. İkincisi hassas hedefleme. Tüm bağışıklık sistemini kapatmak yerine bir keskin nişancı gibi sadece kanserin iletişim hatlarını, mesela STAT3 gibi sinyalleri hedef alıyoruz. Ve üçüncüsü hücresel hidrasyon. Yani vücutta temiz bir metabolik arazi yaratarak enflamasyona yol açan atıkların kolayca dışarı atılmasını sağlıyoruz.
Yavaş yavaş sona yaklaşırken tüm bu anlattıklarımızı toparlayan ve bize köpeğimizin sağlığını yönetmek için yepyeni bir felsefe sunan uzman görüşüne, yani veterinerin son sözüne kulak verelim.
Bakın uzman ne diyor? Amaç baskılama değil, ayarlamadır. Bu cümle her şeyi özetliyor. Bağırsak bariyerini güçlendirdiğimizde ve kanserin metabolik ortamını bozduğumuzda yan etkileri olmayan bir tedavinin kapısını aralarız. Yani olay bağışıklık sistemini kör körüne susturmak değil, onu doğru bir şekilde yönlendirmek, bir orkestra şefi gibi ayarlamak. İşte o zaman vücut kendi doğal iyileşme gücünü kullanmaya başlıyor.
Ve bu bölümden almanız gereken en önemli mesaj belki de bu. Bir sonraki veteriner ziyaretinizde o kritik soruyu sormanın zamanı belki de gelmiştir. Sadece baskılamak yerine köpeğimin vücudunu nasıl ayarlayabiliriz? Bu basit bir kelime değişikliği değil. Tedaviye yepyeni bir bakış açısı ve can dostunuzun sağlığı için atacağınız en güçlü adımlardan biri olabilir.